Hepinize merhaba Ekşirim. Arkadaşlar bugün yeni güncelleme geldi ve bayağı korkunç bir güncelleme arkadaşlar. Ben bu güncellemeden korkuyorum. Neyse arkadaşlar bur burada bu şekilde şu şey, böyle şeyler gelmiş. Ben az önce yani bedava gelmiş. Premium biletten bedava gelmiş. Şu şeyi aldım. Siz de almayı unutmayın. Evet arkadaşlar ben şimdi bunları almaya birlikte başlayacağız. Ben birazcık para yatıracağım oyuna. Bu güncellemede. Şu şekilde. Bu ne? Bu şekilde bunlar var. Ve bu petler var arkadaşlar çok güzel. Ben bu peti alacağım. Hatta şimdi aldım bile. Arkadaşlar ben de eğer bir tane şansıma şunu açmak istiyorum. Ben şu hipopatın, hipopotanın çıkmasını istiyorum arkadaşlar. elli elmas yatırıp şimdi şundan bir tane açacağım. Bu kadar şey gelmiş. Aslında yani tam bir güncelleme mi bilemedim. Yani yan güncelleme sayılabilir bence. Evet arkadaşlar şimdi bunu alacağım. Siz bakmayın, alıp geliyorum. Evet arkadaşlar girdim. Ödeme başarılı oldu ve veriyor şimdi eşyalarımı. Ben korkunç bulduğum için buradaki çoğu şeyi almayacağım. Ama bir tek bunu almak istedim. Elmas ve altın geliyor diye. Bir de bu güzel gibi. Bu çöplük. Çöp işinde yaşıyoruz dedikleri gerçek olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar bir de petler çok hoşuma gitti yani bazıları. O yüzden onlardan. Faremi de büyüteceğim bu arada elmas yatırıp. Evet arkadaşlar şimdi şu şekilde. Zam mı gelmiş? Arkadaşlar zam gelmiş. otuz üç liraydı şu. İnanmıyorum. Aşk olsun size. Neyse arkadaşlar ben elli elmaslıktan alacağım. Alıp geliyorum. Girdim arkadaşlar. Ödeme başarılı oldu. Evet arkadaşlar. Hadi. Şunu orada böyle bir bakalım. Ama tabii ki almayacağız. Çünkü hoşuma gitmedi bunlar. Ben şundan bir tane alıp bir şansımı açmak istiyorum. Ben şu hipopotamı istiyorum arkadaşlar. Kıyamet Opotam. Bu ne lan? Hipopotam işte bu. Evet arkadaşlar ben bundan bir tane aldım. Fare dışında her şey çıksın. Çünkü bende fare var. Şimdi sizlerle birlikte açalım arkadaşlar bunu.
Sonra da yenilikleri inceleriz. Ben bunlardan başlamak istedim. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Acaba ne çıkacak? İnşallah korkunç bir şey çıkmaz. <gasps> Arkadaşlar istediğim çıktı, çok güzel. Bu büyüyünce çok güzel oluyor arkadaşlar. Çok güzel. Nerede? Arkadaşlar bu çok güzel. Ben buna uygun kombin yaparım. Bu sevgili gününe de uymuyor mu? Pembe beyaz. O da çok güzel arkadaşlar. Bu şu an bayağı tatlı göründü gözüme. Böyle e, toz pembe bir kombin yapalım hemen şimdi. Yılbaşı bitti arkadaşlar artık. Yeni yıla girdik artık bir yıldır. Bir yıldır bugün gelmedeyiz canım. <laughs> Nasıl espri? Arkadaşlar artık iki bin yirmi beşe girdiğimiz için artık bir kendimize gelelim canım. Hep böyle kışık giysilerle. Ya şimdi korkunç. Neyse. Neyse. Yılbaşı güncellemesi daha iyiydi. Çaktırmayın. Bunu mu giysem diye düşündüm arkadaşlar az önce ama hayır. Hayır hayır hayır. Çok şımardım arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar bu arada yeni şarkım Alo, rock türünde olan şarkım yirmi Aralık Ocak'ta yayında arkadaşlar. O yüzden hemen şimdi koşup bu videodan sonra Öykü P K X D Şarkılar kanalına abone oluyorsunuz. Döveceğim ha. Şaka şaka arkadaşlar. Dövmem tabii de. Ama ne olur ya. Cidden bir destek olun. O kadar uğraşıyoruz, sizler için şarkı yapıyoruz. Nerede bunun altı ya? Arkadaşlar ben mi kör müyüm? Körüm. Ben kör müyüm yoksa gerçekten yok mu burada? Bu kombinin buna uyacağını düşündüm. Şimdi böyle toz pembe çok güzel bir ayakkabı. Oo, çok güzel. Çok güzel bir kurdele gibi bir şapka varsa böyle toz pembe veya beyaz gibi. Çok tatlı. Çok tatlı olmadık mı arkadaşlar petimle beraber? Ha şu şeyi de çıkartalım. Korkunç peti sevimli hale getiren ben. <laughs> Bu olur gibi yanına. Yok ya. Bilemedim. Olsun, güzel duruyor yani. Arkadaşlar bir milyon tane yılbaşı kombini var çünkü. Neden yılbaşından çıktık?
Evet arkadaşlar. Kaydedebileceğim bir kombin arıyorum. Bu herhalde. Bu. Evet arkadaşlar çok güzel oldu. Çok güzel. Bunun adını ne koyacağım? Pembe kulak. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi korkunç bir peti nasıl tatlı hale getirirsiniz. Ben bunu büyütmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü büyüyünce korkunç oluyor. Pembe kulak. Buna bundan sonra pembe kulak arkadaşlar. Pembe. Anladınız mı? Pembe kulağı yamuk, yamuk yapmayın arkadaşlar. Zaten yaparsanız o da size yamuk yapar. <laughs> Arkadaşlar hızlı. Kaydolmuyor. Bir saniye. Arkadaşlar internet kesilip bir daha gidiyorum. Ve yeniliklere böyle bir bakacağım ama ben öyle biliyorsunuz ben öyle oyun falan sevmiyorum. Yani oyun derken böyle yok ona silah at, yok ona onu yap. Fashion Star falan benlik. Ben öyle savaş oyunlarını pek sevmiyorum açıkçası. O yüzden Brawl Stars falan da yüklemiyorum zaten. Adı da şey yapmıyor. Hayır, yani tabii saygı diyorum. Ya ben sevmiyorum öyle savaş oyunlarını. Yani üşeniyorum birazcık da. Ondan dolayı siz girip oynayıp bana fikirlerinizi söylersiniz arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar burada ne şanslıyım. Her, her güncellemede aldığım pet yumurtasında istediğim pet çıkıyor. Çıkıyor yani şansıma. Bugün mesela ben güncelleme gelmeden önce bunun spoilerını hemen görmüştüm. Demiştim adaya. İnşallah bana şu, ay ben şu morludan istiyorum. Mor hipopotamdan istiyorum. İnşallah bana o gelir. O çıkar demiştim. Veya o ucuz olur demiştim. Ve o çıktı arkadaşlar şansıma yani. Hayır kötü anlamda değil yani. Umarım size şanslı olursunuz. Pembe kulak koyalım arkadaşlar tekrardan. Kukak oldu bu. Pembe kulak evet. Güzel petim benim. Ocağın ikisinde doğmuş. Çok tatlı. Arkadaşlar iki dakika önce ben korkuyorum bu petlerden <laughs> sonra. Gördüğünüz gibi bu. Gibi. Gibi. Ne geliyormuş buralardan? Oo. Sürpriz yumurta gel. Ay sürpriz kutu gelmiş mi bakalım arkadaşlar. Abo. Aa, bunlar mı çıkıyor? <laughs> Ben bunlardan almıştım. Almaz olaydım bugün. Her seferinde pişman oluyorum arkadaşlar. Her güncelleme geldiğinde. Yeni sürpriz kutu geliyor.
Bu arada admini cidden tebrik etmek istiyorum. Bu <clears throat> aralar gerçekten orijinal ve kaliteli güzel güncellemeler getiriyor. Her seferinde de güzel hediyeler, güzel sürprizler getiriyor. Her günlük sürpriz kutu, her güncellemede sürpriz kutu getiriyor. Teşekkür ediyorum. Şu şekilde oyunlara falan bakalım ne oyunu gelmiş. Kesin yine korkunç. Ay sevmiyorum ya. X D Runner. Ya ben böyle şey sevmiyorum. Ben çok fashion star. Ya böyle gezeyim, tozayım, eğleneyim. Yani ben öyle şeyler sevmiyorum. Riske giremiyorum ben. Dünya bir şekilde olmuş arkadaşlar, korkunç. Oha, botosu var. Arkadaşlar bir deney yapalım. Bu pete veriyorlar mı? Sosyal yedek hesaplarını alabiliyoruz. Bu pete bota verirler mi acaba ki? Ki acaba? <laughs> Vermiyorlar arkadaşlar. Bunu anlamış olduk aşırı kısa bir deneyle. Evet meleklerim. Güzel oldu. Teşekkürler videomu izlediğiniz için. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın, bay bay.